Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl'da bütün karakterleri çıkarmaya çalışacağız. 96 tane karakter var. İlk önce bir tane kutu açalım. Yanımda bu arada Gökay da var. Gamer Güneş de var, yani Tuğra. Efendim?
456.
Efendim?
Tam ekran paylaş. Videoda ne yaptığını görelim.
Kanka ben şey yapıyorum ha. Tabletten çektiğim için şu anda telefondan konuşuyorum.
Abi sen tablet şey yapsana. Tabletindeki WhatsApp'tan arasana.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Omega kutuyu açalım. Bir Colt çıktı. Bu arada Minecraft modu var. O yüzden böyle. Bakın hatta göstereyim. Bak Nulls Craft yazıyor. Şeyi kaldıracağım. Şunu yani birazcık kalsın. Hemen geri girelim. Bakın artık yok o kostüm. Şimdi efsane star hediyesi açalım. 1000 altın. Arkadaş Edgar. El Primo. Dynamike. Ve Rosa.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hemen şarj açarak başlıyorum. Gaz. Edgar tamam. Tamam. Bu arada şu altı yazan yer var ya, oralardan kullanacağız yani orada 1 milyar falan filan yazıyor ya, onları kullanmayacağız. Edgar'ı seçelim. Kostüm alamıyoruz.
Bakın zaten anlıyorsunuz şuradan Minecraft mod olduğunu.
You can't make me.
Ama Jojo tehlike. Nasıl tehlikeli lan?
Don't be sorry.
Nasıl? Abi öldüm ya.
Boring.
Neyse.
Back on the grind.
Daha da dışarıya çıkamıyoruz zaten. Şeker kamışı var. Abi nasıl? Nasıl? Mina çok güçlü ama.
This is so lame.
Sezon yenilenmiş. Çögen Dynamike. Sezon sonu kupa kutusu açtım. Nita'ya kostüm. Hadi bir kere daha. Çıkmadı. Bu sefer de Edgar'a çıksın. Savaş kutusu olmaz. Abi Rosa'ya çıkma ama.
Rosa is my name.
Neyse 23 yazdı, parlayabilir. Parladı yine Nita'ya. 100 elmas çıkmış. Güzel bir kostüm. Güzel bir kostüm. Hadi. Allah'ım ya. Yine 100 elmas çıkmış. Arkadaşlar devam edeceğim. Sinirim bozulsa da devam edeceğim. Yes, Edgar'a çıktı.
I could do this if I wanted.
Benim en sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Şundan 100 elmas çıksa diyecektim. Neyse. Devam. Kostüm de birazcık kötü de duruyor.
Back on the grind.
Abi.
Leave me alone.
Vuramaz ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Gel. Bak şimdi ne yapacağım. Ben hiç videoda olurken birisine
I will destroy you.
kesin bana da o. Neyse. Kazanıyoruz. Anam. Neyse. <gasps> Abi çok da Dag varmış abi.
So lame.
Neyse.
Alo Çınar.
Ne oldu Gökay?
Lan video çekiyorum video.
Back on the grind.
Oğlum niye aramadın? Aramayacağım tabii, video çekiyorum ya.
Evet.
Can't believe I have to do this.
Çınar sen hala video çekiyor musun?
Evet.
Ben çekemiyorum. Niye?
Kesin boş alanın yok.
Gökay beni aradığı için.
Ne?
Gökay beni aradığı için video yarım kaldı. Ben gidiyorum.
Gökay. Tamam. Bye.
Git lan git git.
Lan çocuğa öyle deme.
Abim arıyor, videomuzdan alıkoyuyor bizi. Hem de gidiyor.
Arkadaşlar. El Dragon Verdoso. Bu bizim hesabımız için çok güzel. Devam ki. <gasps> Doğru. Alamayız, alamayız, alamayız zaten.
Back on the grind.
Bunun daha fazla canı var. Yani beni her an öldürebilir. Ama ben aldım. Hayır. Abi Ale çok tehlikeli ama.
Kavga çıktı.
I could do this if I wanted to.
Gördüm gördüm.
Yok hayır oğlum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Haklıyım tabii. Video çekiyorum oğlum, video çekiyorum. Hem alıyorsun.
Arkadaşlar çok hemen Brock. Ama eski hali daha güzeldi. En iyi oynadığım karakter. İnşallah bunu alacağım. Ay bunu alırım.
That was so epic.
Ya da şunu alırım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tek hesaplaşmayı tekrar oynasak mı? Yok. Vazgeçtim.
Boring.
Sezon max mı? Evet. Güç puan alacağım. Edgar'ımı max seviye yapacağım. Oyunun verdiği özelliği sadece Brawl Pass'te kullanabiliriz. Başka yok mu? Yok ama efsanesi biliyorsun. Shelly'nin kostümü çıktı. Hiç karakter çıkmıyor. Hemen Edgar'ı yükseltelim. Aksesuarlar açıldı.
Lol.
Tabii ki biz neyi alıyoruz? Geçici kalkan. Şuradan.
Lol.
So awesome.
Arkadaşlar şey alalım. Ben birazdan geleceğim. Bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika. Şu karakterleri çıkarmamız lazım. Bu arada bir günde değil. Şöyle yapınca çok güzel durmuyor mu ya?
Woo! Let's go. This is so lame.
Arkadaşlar kaç. Hayır.
So lame.
Yapma be. Tamam.
You can't make me.
Arkadaşlar çok zor ya. Benim böyle daha fazla karakter çıkarmam gerekiyor. Kaç? 2 yazmış ama Edgar'ın aksesuarı. Barley.
I'm ready to serve.
Pocolos Poco.
Get this party started.
Bir dakika. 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 Arkadaşlar, bir dakika. Çok komik olmuş. Bak, Onur yazacağım şimdi. Örnek veriyorum. Abi yok, olmuyor. Durdur dersen durduramıyorsun. Korsan Barley ve 24 yazdı. Sahnevi çıkamaz. Gizemli çıktı ama. Gizemli çıktı. Mega kutu.
Don't mess with the ball.
Arkadaşlar. Ben de. Bu arada burada bir şey var, görünüyor bende. Sizde görünmüyor tabi. 21 olunca ben bırakacağım. Buster!
Enjoy the show.
İlk gizemli karakterimiz.
Yeah! Enjoy the show. Enjoy the show. Keep the change. Come by my side. No need to hide.
Tamamdır, şunu aldım. Arkadaşlar, aldık. Kalkanı. Hemen hızlı olalım.
Welcome to the screening.
Mermim bitti. Bir şey deneyeceğim. Canı astı ki. Neyse. Biraz korktum. Hayır abi, kalkanım bitmedi zannediyorum. Arkadaşlar hemen dönüyorum. Arkadaşlar geldim. Tran!
İki tane bundan, iki tane bundan, iki tane bundan var.
Arkadaşlar Brawl Pass Plus kostümümüzü alalım. Brawl Pass Plus diyorum ya. Brawl Pass kostümü. Değiştir diyorum, değiştiremiyorum. Sokunu. 10 altın 10 altındır. Altınmış. Burada şey zaten. Bir de 48 mi bu? Size 46'ya aynen 48. Hemen bakalım. Şimdi ben size en sevdiğim ünvanı göstereceğim. Burası değil. Toksik. Toksik. Arkadaşlar. Maça bir girelim, sonra bu videoyu sonlandıralım.
Welcome to the screening.
Bekle. Arkadaşlar. Çek. Aa, yapma be. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.